Selam. Eğer aklında iPhone on sekiz nasıl olacak sorusu varsa ve net bilgileri hızla ulaşmak istiyorsan, bak doğru yerdesin.
Kesinlikle öyle.
Bugün e, teknoloji dünyasının arka odalarında fısıldanan, rekabetin tavan yaptığı o yüksek gerilimli meseleyi deşeceğiz. Konumuz, Apple'ın akıllı telefon piyasasını sarsacak gizli silahı iPhone on sekiz serisi.
Önümüzde e, saygın tedarik zinciri analistlerinden, teknoloji sızıntılarından ve sektör raporlarından oluşan devasa bir bilgi yığını var. Apple bu kez kapalı kapılar ardında gerçekten çok büyük bir satranç oynuyor.
Evet ve bizim görevimiz de bu bilgi kirliliğini kesip atmak, yani Apple'ın iki bin yirmi altı Eylül'ünde rakiplerini köşeye sıkıştırmak için hazırladığı o devrimi en net, en vurucu haliyle ortaya çıkarmak.
Aynen öyle. İstersen doğrudan tasarımla, o biyometrik devrimle başlayalım. Jon Prosser gibi kaynaklardan gelen duyumlar ekran tarafında tam bir vizyon değişimine işaret ediyor.
Hani hepimizin alıştığı o dinamik ada var ya, onun tamamen küçüleceği veya tek bir kamera deliğine dönüşeceği konuşuluyor. Ve işte burası gerçekten ilginç, Face I D sensörleri tamamen ekranın altına gizlenecek.
Doğru, görünmez bir güvenlikten bahsediyoruz. Bu estetikten öte, Apple'ın ekran teknolojisinde geldiği noktayı gösteren bir gövde gösterisi. Ama tasarım deyince asıl gerilim katlanabilir tarafta.
İlk katlanabilir model iPhone Fold.
Evet, Jeff Poon'un analizlerine bakılırsa yedi nokta altı inçlik devasa bir iç ekranla karşılaşıyoruz. Ve Apple'ın buradaki en büyük takıntısı sıfır katlanma izi. İşin ilginç yanı, ekran altı Face I D yerine güç tuşuna entegre edilecek bir Touch I D sistemi göreceğiz.
Demek ki kartlar yeniden dağıtılıyor. Peki o kasanın içine ne koyacaklar? Özellikle kamera sızıntılarını okuduğumda fotoğrafçılığın profesyonel bir gerilim filmine dönüşeceğini hissettim.
Tam olarak öyle olacak. kırk sekiz megapiksellik ana kamerada değişken diyafram, yani sensöre giren ışık miktarını fiziksel olarak kontrol edebilen bir teknoloji kullanılacak.
Düşük ışıkta karanlıkta gören gözler gibi çalışacak deseni.
Aynen öyle. Artı olarak on x optik zoom yapabilen yeni bir tetraprizm lens geliyor. Tüm bu gücü ise iki nanometre üretim süreciyle geliştirilen A yirmi Pro çipi yönetecek.
A yirmi Pro çipi ve S iki modemi sayesinde doğrudan uydu üzerinden beş G bağlantısı sunacağı söyleniyor raporlarda. Ama benim aklıma takılan bir şey var. Bu kadar güç, büyüyen bataryalar, uydu bağlantısı, tüm bunların fiziksel bir bedeli olmalı değil mi?
Kesinlikle var. Bu muazzam gücün bedeli ağırlık olarak dönüyor. Instant Digital raporlarına göre iPhone on sekiz Pro Max muhtemelen iki yüz kırk üç gramı aşarak Apple tarihinin en ağır telefonu olacak.
İncelik takıntısı tamamen bitti o zaman.
Bitti.
Büyük resme bağlarsak, Apple incelikten ziyade pil ömrü ve performansı seçiyor artık. Kaslı ve gün boyu dayanan cihazlar istiyor tüketici.
Cihazlar ağırlaşırken lansman takvimindeki o şok edici kırılma da bir o kadar ağır bence. Standart Eylül döngüsü tamamen parçalanıyor.
Çok radikal bir karar. Sadece Pro modelleri ve Fold iki bin yirmi altı Eylül'ünde piyasaya sürülecek. Standart modeller ise iki bin yirmi yedi baharına ertelenecek.
Yeni bir teknolojiye ulaşmak için aylarca bekleyecek standart kullanıcı. Oldukça acımasız bir hamle.
Acımasız ama piyasayı sarsacak acımasız bir strateji bu. Apple tüm o erken benimseyen kitleyi en pahalı modellere, yani Pro'lara yönlendirmeyi hedefliyor. Üstelik artan çip ve bellek maliyetlerine rağmen C S P U fiyat artışı beklemiyor.
Başlangıç fiyatları bin doksan dokuz ve bin yüz doksan dokuz dolarda kalacak diyorlar.
Evet, fiyat baskısını kendi içlerinde absorbe edip Samsung gibi rakipler üzerinde nefes kesici bir baskı kuracaklar.
İnanılmaz bir plan. Kısaca toparlamak gerekirse, ekran altında gizlenen görünmez teknolojiler, ağırlaşan ama sınırları zorlayan kasalar ve standart kullanıcıyı aylarca bekletip piyasayı domine edecek ikiye bölünmüş bir lansman stratejisi.
iki bin yirmi altı Eylül ayı teknoloji dünyası için fırtına öncesi sessizlik şu an.
Aynen öyle. Tüm bu kaynakları deştiğimizde ortaya çıkan tablo gerçekten heyecan verici.
Kesinlikle. Ama kapatmadan önce seni şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Apple en yeni teknolojilerini sadece en pahalı modellere saklayıp standart kullanıcıyı aylarca bekletme stratejisine geçerse bu durum teknolojiye ulaşılabilirlik algımızı gelecekte nasıl şekillendirecek? Hayat kurtaran yenilikler sadece parayı basanların ayrıcalığı mı olacak? Bunu bir düşün.